Herkese merhaba. Bu sohbetimizde sizin için Finlandiya'da nasıl girişimci olunabileceğini e, biraz daha yakından inceleyeceğiz. Kullandığımız temel kaynak Info Finlandiya sitesi. Daha detaylı bilgi isterseniz podcast açıklamasındaki linke tıklayarak Türkçe olarak ulaşabilirsiniz. Amacımız bu süreçteki adımları, hani nelere dikkat etmek gerektiğini sizin için netleştirmek. O zaman başlayalım. Şimdi her şey bir fikirle başlıyor denir ama sağlam bir ticari konsept sadece iyi bir fikirden mi ibaret? Yani daha fazlası mı var işin içinde?
İyi bir fikir, tabii ki şart. Olmazsa olmaz. Ama e, tek başına gemiyi yürütmeye yetmez maalesef. Asıl bakılması gerekenler şunlar. Bu işin için yeterli mesleki bilginiz, tecrübeniz var mı? Gireceğiniz alanı, oradaki kuralları, hani yasal düzenlemeleri ne kadar biliyorsunuz? Müşterileriniz kim olacak, onlara nasıl ulaşacaksınız? Satış yöntemleriniz ne? Pazarlama nasıl olacak? Ve tabii ki riskler. Girişimciliğin risklerini ne kadar öngörüyorsunuz? Bunları düşünmek lazım. İşte özenli bir planlama ve tabii yeterli finansman bu işin temeli diyebiliriz.
Planlama dediniz, şu iş planı meselesi. Bazıları bunu sadece bir formalite, hatta biraz angarya gibi görüyor. Gerçekten bu kadar kritik mi yani?
Hmm, aslında bürokrasiden çok e, kendiniz için bir tür şey gibi düşünün, bir sağlamasını yapmak gibi. Bu plan sizi zor sorularla yüzleştiriyor. Güçlü yönlerim ne, zayıf yönlerim ne, pazarda nasıl bir boşluk var, rakipler kim, ben neyi farklı yapacağım, sonra operasyonel detaylar, nerede olacak iş yeri, nasıl bir yer, hangi araçlar lazım, ne kadar eleman, pazarlama stratejileri, sigortalar, bütün bunlar planda olmalı. Muhasebe nasıl olacak, finansal planlama, ilerlemeyi nasıl takip edeceksiniz? Bunlar hep önemli sorular.
Anladım. Yani aslında başkası için değil, en çok kendimiz için yapıyoruz bu planı.
Kesinlikle. Yola çıkmadan önce olası engelleri görmenizi sağlıyor, hazırlıklı oluyorsunuz.
Peki bu kadar detayı tek başına düşünmek biraz ürkütücü olabilir. Finlandiya'da bu süreçte destek alabileceğimiz, hani danışabileceğimiz yerler var mı? Ücretsiz olsa ne güzel olurdu.
Olmaz mı? Var tabii. Hem de çoğu ücretsiz. Mesela yeni girişimcilik merkezleri. Uusi Yrityskeskukset diyorlar. Sonra E L Y merkezleri var, belediyelerin istihdam hizmetleri var. Bir de online platform Yritys Suomi, yani Girişim Finlandiya. Buralar size fikir geliştirmeden pazar araştırmasına, karlılık hesaplamasından finansman bulmaya kadar pek çok konuda yardımcı olabilir.
Dil konusu nasıl peki?
Genellikle Fince ve İsveççe hizmet veriyorlar ama büyük şehirlerde İngilizce destek bulmak da mümkün.
Bir de girişimcilik kursları var. Orada da iş planı, muhasebe, vergi, yasal konular gibi daha pratik bilgiler edinebilirsiniz. Çok faydalı olabilir.
Harika. Plan tamam. Destek mekanizmaları da anlaşıldı diyelim ama geldik en kritik noktaya. Para. Herkesin kenarda büyük bir sermayesi olmuyor. Kendi birikimimiz dışında ne gibi finansman kapıları çalınabilir?
Evet, finansman gerçekten de en önemli eşiklerden biri. Özenli planlama şart burada da. Bankalar tabii ki bir seçenek ama özellikle yeni girişimciler için devlet destekli Finnvera çok önemli bir alternatif olabilir.
Finnvera mı dediniz? Nasıl yardımcı oluyorlar?
Şöyle, eğer iş fikriniz potansiyelli görünüyorsa ama bankadan kredi almak için yeterli teminatınız yoksa, Finnvera size kredi verebilir veya kefalet sağlayabilir.
Anladım. Başka ne var?
Bir de başlangıç parası dedikleri bir destek var, Starttiraha. Bu, tam zamanlı girişimciliğe yeni başlayanlar için bir tür geçim desteği gibi. Ama burada çok kritik bir nokta var. Başvuruyu mutlaka şirketinizi kurmadan önce yapmanız gerekiyor, sonrası kabul edilmiyor.
Hmm, bu önemli bir detaymış.
Evet, ayrıca tabii başka şartları da var. Yeterli beceriniz olmalı, işin karlı görünmesi lazım, diğer finansman ve izinleriniz tamam olmalı. Gerçekten bu desteğe ihtiyacınız olmalı ve tabii Finlandiya'da ikamet ediyor olmalısınız. Aylık yaklaşık yedi yüz kırk euro civarı bir miktar vergiye tabi bu para ve en fazla on iki ay süreyle veriliyor.
Peki bir gelirim varsa veya vergi borcum etkiler mi?
Evet, etkileyebilir. Mevcut başka gelirleriniz veya ödenmemiş vergi borçlarınız varsa bu destekten yararlanamayabilirsiniz. Ona dikkat etmek lazım.
Tamamdır. Şimdi sıra geldi şirketi kurmaya. Tek başıma mı kurayım, ortak mı bulayım? Sorumluluklar nasıl olacak? Finlandiya'da hangi şirket türleri daha yaygın, aralarındaki farklar ne?
Bu seçim tamamen sizin özel durumunuza ve hedeflerinize bağlı aslında. Kurucu sayısı, ne kadar sermayeye ihtiyacınız olduğu, ne kadar risk almak istediğiniz, kararların nasıl alacağınız, vergilendirme gibi faktörler var. En yaygın olanları hızlıca bakalım. Birincisi firma yani toiminimi.
Tek kişilik olan mı bu?
Aynen öyle. Tek başınıza başlıyorsanız en basit ve en popüler yol bu. Kararlar da sorumluluk da tamamen sizde. İkincisi limited şirket yani Osakeyhtiö. Bu en yaygın tür aslında. Her türlü iş için uygun. Tek kişi de kurabiliyorsunuz, ortaklarla da. En büyük avantajı ne? Sorumluluğunuz yatırdığınız sermaye ile sınırlı kalıyor. Şahsi mal varlığınız risk altında olmuyor genellikle.
Bu önemli bir güvence.
Kesinlikle. Bir de ileride yatırımcı almak isterseniz genellikle daha uygun bir yapı.
Sonra kolektif, avoin yhtiö ve komandit, komandiittiyhtiö var. Bunlar daha çok ortaklık yapıları. Kolektifte tüm ortaklar eşit derecede şahsen sorumlu. Komanditte ise sorumlu ortakların yanında bir de sınırlı sorumlu. Hani genelde sadece para koyan, oy hakkı olmayan yatırımcı ortaklar bulunur. Bir de kooperatif osuuskunta var. Bu da üyelerin sahip olduğu bir yapı. Genelde her üyenin tek oy hakkı olur ve sorumlulukları yatırdıkları sermayeyle sınırlıdır.
Anladım. Seçenek çok. Yine uzman görüşü almak en iyisi galiba.
Kesinlikle. Bu noktada yine bir girişimci danışmanıyla konuşmakta büyük fayda var.
Peki bir de son zamanlarda sıkça duyduğumuz hafif girişimcilik var. Kulağa daha az riskli, daha kolay gibi geliyor. Bu tam olarak nedir?
Evet, bu daha esnek bir başlangıç yöntemi sayılabilir. Kendi şirketinizi kurmuyorsunuz, onun yerine bir faturalama hizmeti şirketi aracılığıyla çalışıyorsunuz.
Nasıl yani?
Şöyle, siz işinizi yapıyorsunuz, müşterinize hizmet veriyorsunuz, sonra bu faturalama şirketi sizin adınıza müşteriye fatura kesiyor. Vergileri, diğer yasal yükümlülükleri onlar yönetiyor, size de ödemenizi yapıyorlar.
Hmm, pratikmiş. Kimler için uygun bu?
Özellikle girişimciliği bir denemek isteyenler ya da mevcut işinin yanında ek iş yapmak isteyenler için oldukça iyi bir seçenek olabilir. Daha az bürokrasiyle başlıyorsunuz.
Ama bir aması vardır herhalde.
Var tabii. Şunu unutmamak lazım. Yıllık geliriniz belli bir sınırı aşarsa, mesela iki bin yirmi beş için bu sınır yaklaşık dokuz bin iki yüz sekiz euro gibi bir şeydi, o zaman serbest meslek emeklilik sigortası yani Y E L yaptırma zorunluluğunuz doğuyor. Yani tamamen sorumluluktan kaçış yok.
Anladım. Yine de bilmekte fayda var. Peki girişimci olduk diyelim, haklarımızı kim koruyor? Bir sorun yaşarsak nereye başvurabiliriz? Bir de bazen duyuyoruz, işverenler çalışanları sanki girişimciymiş gibi göstermeye çalışabiliyormuş. Bu durumla nasıl başa çıkarız? Bu ayrım nasıl netleşir?
Onlara destek olan çeşitli kuruluşlar var tabii. Kendi sektörünüzdeki meslek birlikleri önemli bir kaynak olabilir. Ayrıca Finlandiya Sanayi Konfederasyonu E K veya Finlandiyalı girişimciler Suomen Yrittäjät gibi daha genel çatı kuruluşları da hem bilgi veriyor hem de girişimcilerin haklarını savunuyor. Çalışan mı, girişimci mi ayrımına gelince, orada aslında ilkeler oldukça net. Eğer girişimciyseniz işi ne zaman, nerede, nasıl yapacağınıza temel olarak siz karar verirsiniz. Kendi programınızı yaparsınız, yaptığınız iş karşılığında anlaştığınız ücreti alırsınız. Ama işte ücretli izin, fazla mesai gibi haklarınız olmaz. Kendi sosyal güvencenizden, o bahsettiğimiz Y E L gibi sigortalardan siz sorumlu olursunuz.
Peki ya diğeri? Yani e, Çalışan olma durumu.
Eğer bir işveren size işin yapılış şekli, zamanı, yeri konusunda doğrudan talimat veriyorsa, sizi yönetiyorsa, o zaman büyük ihtimalle siz yasal olarak bir çalışansınızdır. Ve işverenine size bir çalışanın sahip olduğu tüm hakları, maaş, izinler, sosyal güvenceler vesaire sağlamak zorundadır. Sizi zorla girişimci gibi gösteremez.
Peki, emin olamasak ne yapmalı?
Eğer durumunuzdan emin değilseniz, İş Sağlığı ve Güvenliği Kurumu'na başvurup durumunuz hakkında görüş isteyebilirsiniz. Onlar bu konuda yardımcı olurlar.
Finlandiya'da girişimci olarak bir başlangıç yapmak istiyorsun, anlıyorum. Ee, özellikle Avrupa Birliği veya işte bu kuzey ülkeleri dışından geliyorsan, oturma izni konusu gerçekten çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Bize gelen kaynaklara baktık, aslında temelde iki ana yol görünüyor senin için. Gel biraz açalım bunları, hangisi sana daha uygun olur bir bakalım.
Tabii, önemli bir ayrım var orada. Bir tarafta e, daha bilindik işler için girişimci oturma izni dediğimiz bir tür var. Diğer tarafta da daha çok hani yenilikçi, büyüme odaklı fikirler için startup oturma izni.
Startup, evet.
İkisinde de ama şöyle bir kural var genelde. Başvuruyu yaparken henüz Finlandiya'da olmaman beklen, bekleniyor. Yani dışarıdan başvurman gerekiyor.
Anladım. Bu önemli bir detay. Peki şu ilk bahsettiğin yani girişimci oturma izni, kimler başvurabiliyor buna? Şartları nelerdir tam olarak?
Şöyle diyeyim, bu daha çok e, kendi işini kuranlar, yani şahıs şirketleri ya da limited şirket ortakları, komandit şirketlerin sorumlu ortakları falan, hani daha geleneksel iş modelleri için düşünülmüş.
Tamam.
Temel kural da şu, şirketinin karlı olması lazım veya senin geçimini sağlayacak başka yeterli bir gelirin olmalı Finlandiya'da.
Sadece sahip olmak yetmiyor yani.
Yok, yetmiyor. Aynı zamanda o şirkette bizzat çalışıyor olman da bekleniyor. Yani sadece yatırımcı olmak değil, işin içinde olman lazım.
Anlıyorum. Peki başvuru süreci nasıl ilerliyor bu izinde?
İlk adım şirketini Finlandiya'daki ticaret siciline, yani Patent ve Tescil Genel Müdürlüğü'ne kaydettirmek oluyor. Şahıs şirketiysen bazen bir şirket kimlik numarası, Y-tunnus dedikleri şey, o da gerekebiliyor. Ama yurt dışından başvuruyorsan ilk başta bu şart olmayabilir.
Hmm.
Sonra süreç iki aşamalı. Önce E L T Merkezi diye bir yer var. Ekonomik Kalkınma, Ulaştırma ve Çevre Merkezi. Onlar senin iş planına, işte karlılık potansiyeline falan bakıyor.
Yani fizibilitesine bakıyorlar işin.
Aynen öyle. Ayakları yere basıyor mu, sürdürülebilir mi diye inceliyorlar. Onlardan tamamdır gelirse, yani olumlu görüş verirlerse, dosyan Finlandiya Göçmenlik Dairesi'ne, yani Migri'ye gidiyor.
Nihai kararı onlar veriyor.
Peki ya fikir daha yeni, daha böyle teknoloji odaklı, hızlı büyüme potansiyeli olan bir startup ise o zaman bu yol değil sanırım.
İşte o zaman işin rengi değişiyor. Orada startup oturma izni devreye giriyor. Bu özellikle uluslararası büyüme hedefleyen, yenilikçi, ölçeklenebilir iş fikirleri için tasarlanmış bir yol.
Farkı ne peki süreç olarak?
Süreç yine iki aşamalı ama ilk kapısını çalacağın yer farklı. Önce Business Finland'a, yani Finlandiya İş Geliştirme Ajansı'na başvurman gerekiyor.
Hı hı.
Onlar senin iş modelini, ekibinin yeterliliğini, fikrinin o global büyüme potansiyelini falan değerlendiriyor. Çok detaylı bakıyorlar. Onlardan olumlu bir uygunluk belgesi alman şart. Bu belge olmadan Migri'ye başvuramıyorsun startup için.
Ne kadar geçerli peki bu belge?
İşte kritik nokta o. Sadece iki ay geçerli. O yüzden Business Finland'dan onayı alınca sert davranıp hemen göçmenlik dairesine başvuruyu yapmak lazım.
Anladım. Business Finland evet bu fikirde potansiyel var dedi diyelim. Sonra?
Sonrası o belgeyle birlikte Finlandiya Göçmenlik Dairesi'ne startup oturma izni başvurusunu yapıyorsun. Yani burada öncelik fikrin kendisinin ve potansiyelinin onaylanmasında.
Peki her iki izin türü içinde bu başvuru işleri nasıl yapılıyor pratikte? Online mı yürüyor genelde?
Evet, çoğunlukla Enter Finland adında bir online sistemleri var. Başvurunu oradan yapıyorsun, belgelerini falan yüklüyorsun.
Kolaymış gibi duruyor.
Başlangıcı öyle ama iş orada bitmiyor. Online başvuruyu yaptıktan sonra mutlaka ama mutlaka sana en yakın Finlandiya temsilciliğine, konsolosluk ya da büyükelçiliğe gitmen gerekiyor.
Niçin?
Kimliğini doğrulatmak ve belgelerin asıllarını göstermek için randevu alman da şart tabii gitmeden. Senin o temsilciliğe bizzat gitmenle birlikte işlem süreci resmen başlıyor aslında.
Anladım. Ücretli mi bu başvurular?
Evet, ücretli ve genelde online başvuru sırasında ödeyebiliyorsun.
Bu startup izninde bir hızlı işlem olayından bahsediliyordu kaynaklarda. O ne tam olarak, kulağa iyi geliyor.
Evet, o bayağı avantajlı olabiliyor. Startup izni için Fast Track, yani hızlı işlem seçeneği var. Eğer başvuruyu online yapıp ücretini de online ödersen hedeflenen işlem süresi iki hafta gibi kısa bir süre.
İki hafta mı? Gerçekten hızlıymış.
Evet. Ama bir şartı var. Online başvuruyu yaptıktan sonraki beş iş günü içinde o dediğim temsilciliğe gidip kimliğini doğrulaman lazım. Yani takvim biraz sıkı.
Hmm, ona dikkat etmek lazım. Aile üyeleri peki?
Evet, güzel nokta. Eğer aile üyelerinde seninle aynı anda başvuruyorsa onlar da bu hızlı süreçten faydalanabiliyorlar. Bu büyük kolaylık. Bir de şeyi ekleyeyim, D vizesi diye bir şey var.
Oturma iznin onaylandı diyelim ama o fiziksel kartın eline ulaşması zaman alabiliyor. D vizesi onay çıktıktan sonra kartı beklemeden Finlandiya'ya hızlıca giriş yapmanı sağlıyor. Ona da oturma izniyle birlikte başvurabiliyorsun. Tabii onun da ayrı bir ücreti var.
Çok iyi, yani seçenekler var süreci hızlandırmak için. O zaman özetlersek Finlandiya'da girişimci olarak oturma izni için iki ana kapı var. Ya daha geleneksel modelle E L R L Y merkezinin onayını almak ya da yenilikçi startup fikrinle Business Finland'dan yeşil ışık almak.
Aynen öyle.
Sonrasında her iki durumda da son sözü Finlandiya Göçmenlik Dairesi söylüyor. Online başvuru işin bir kısmı ama konsolosluğa gitmek kaçınılmaz.
Kesinlikle. Ana adımlar bunlar. Tabii her başvuru kendi içinde özel durumlar içerebilir. Bunu unutmamak lazım. En güncel, en detaylı bilgiler ve başvuru için gereken resmi linkler için bu bölümün açıklama kısmına mutlaka göz atmanı öneririm. Orada hepsini bulabilirsin.
Harika. Eğer sen de dinleyenlerden biri olarak bu süreçlerden geçtiysen ya da aklında kalan sorular varsa lütfen aşağıya yorum olarak yaz. Senin deneyimin veya sorun gerçekten başkalarına yol gösterebilir.
Evet, paylaşım önemli.
Belki bir sonraki sohbetimizde de izinler alındıktan sonra Finlandiya'daki iş hayatına, kültürüne adapte olmanın getirdiği zorlukları, fırsatları konuşuruz. Ne dersin?
Olabilir, ilginç bir konu olur.
O zaman şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki derinlemesine incelemede görüşmek üzere.